Selam. Nasılsın güzel abla? İyi misin?
Çok pardon, e, kameralar başkanın önüne bir boşluk.
Ay maşallah. Selamlar. Gel abla.
Bu sene bamya üreticiliği için maliyet olarak çok e, sıkıntılar çekiyorduk. Başkanımızın bize e, destek olması çok iyi oldu. Ona sonraki projeler için de destekleyeceğine eminim. Teşekkür ediyorum.
İşte hep birlikte. Başka türlü çiftçi. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Balıkesir tarımın, hayvancılığının potansiyelinin de çok yüksek olduğu bir nokta. Ancak yıllardır maalesef çiftçimiz, özellikle üreticimiz girdi maliyetlerinin altında eziliyor. Ezildiği için bu ürünleri girdi maliyetlerinin yüksekliğinden ve pazarla buluşamamasından dolayı maalesef ürettiği fiyatın altında satmak zorunda kalıyor. Biz de bunu oturduk çalıştık. Balıkesir Planlama ve Kalkınma şirketimiz var. Sırf bunlar için kurulmuş bir şirket. Planlama olmadan hiçbir şeyin başarılı olmayacağını bildiğimiz için. Nedir? Burada en büyük sıkıntı plansızlık. Girdi maliyetlerinin artması, tarım arazilerinin tahrip edilmesi, üretimde dışa bağımlılık, pazar sorunu ve iklim krizi. Bunlar birleştiği zaman hemşerilerime, çiftçimize maalesef girdi maliyeti yüksek bir zarar ortamı oluşuyor. Biz de bunu kabullenemiyoruz. Toprakta üretenin kazanmasının gerektiğine sonuna kadar inanıyorum. Üretiyorlar ama bu sıkıntılardan dolayı hem zararına hem de satış konusunda sıkıntıları oluyor ve çiftçimiz maalesef toprağını terk ediyor. Yani baktığınız zaman Türkiye'nin her yerinde, Balıkesir'de de böyle artık çiftçilik terk ediliyor, hayvancılık terk ediliyor. E, o bölgelerde hep yaşlı nüfuslar kalmış. Yeni nesiller bu işe maalesef sıcak bakmıyor. İşin uzmanları, işte mühendis arkadaşlarımız ve kalkınma şirketimizin önderliğinde çalışmayı başlattık ve dedik ki öncelik olarak Türkiye'de bamya üretiminde ikinci sırada olan Balıkesir'imizde dedi ki biz bamyadan başlayalım. Yani aslına bakarsanız en zor ürünlerden bir tanesi. Yani Balıkesir'de yedi bin üç yüz otuz sekiz dekarlık bir alanda bamya yetişiyor. Bunun üç bin sekiz yüz dekarlık kısmı, yani yüzde elli ikisi Gömeç'te. Gömeç'te bamya üretiminde Balıkesir'imizin birinci sırasında. Çiftçimiz şu ürünü, efendim bamyamızı, ki bu bamya özü güzel bir bamyadır, çok güzeldir. Sultaniye bamyası. Şimdi bunun coğrafi İşareti için de başvuruda bulunduk. Bakın yetmiş liraya satamadığınız doksan liraya aldık. Şimdi biz bunu Amerika'ya, İngiltere'ye satacağız dedik. Tabii bu baktığınız zaman kolay bir iş değil. Özellikle söylemek istiyorum. Bu ürün şu anda Amerika'da ve İngiltere'de ve Avrupa'da satış noktalarına ulaşıyor. Yani biz üreticiden aldığımız ürünün tamamını satmış durumdayız. Bir sonraki süreçte de yine bunun üretimi için anlaşmalarımızı yapacağız. Kırmızı meyvelerle ilgili satın alma garantilerini hayata koyuyoruz. Seçimde de söylemiştim, satın alma garantisi vereceğiz. Ama şöyle, planladığımız ürünlerin, çünkü planlanmayan hiçbir şeyin sonunda kar olmuyor. Hep zarar oluyor, ziyan oluyor. Planlıyoruz, planlayınca hem çiftçimiz kazanıyor, hem oradaki annelerimiz, babalarımız kazanıyor ve biz bu şekilde de yola çıktık. Güzel de gidiyor. Önümüzdeki planımızı da yaptık. Şimdi bu bizim birinci ürünümüz. Ardından diğer ürünlerimiz de sıraya gelecek. Mesela özel bir nohutumuz var. Onun da satın almasını garanti edip bir şekilde üreticilerle paylaşacağız. Sözleşmeli tarımı başlatıyoruz. Bu konuyla ilgili şirketlerimize, üreticilerimize talimatlarımızı verdik. Yani ürünü katma değeri yüksek hale getirip Balıkesir'de bu işin merkezi haline getirip Türkiye'ye örnek bir projeyi Balıkesir'den hayata geçirip başlattık.
İlk önce bamya geliyor buraya. Biz ham madde kabulden kabul alıyoruz mühendislerimizle beraber. Ondan sonra üretime alıyoruz. İlk önce ayıklamasını yapıyoruz, temizliyoruz. Sonrasında yıkamasını yapıyoruz. Kasalıyoruz. Eksi kırkta bir şokluyoruz onları. Sonra eksi on sekize alıp tepsilere diziyoruz.
Benim babam bamyacı aslında. Bamya çok zor, çok zahmetli bir iş. Ellerini falan toplarken deliyor. Büyükşehir'in desteği çok iyi oldu. Çiftçi normalde hale veriyor, kazanamıyor. Bu destek çok iyi oldu.